Türk halkından saklanan gerçek ortaya çıktı. Listeleri İçişleri Bakanlığı'na veriyorlar, istediklerini anında vatandaş yaptırıyorlar. Türkiye'nin sığınmacıları sorunu giderek derinleşen bir hal alırken, Göç İdaresi kaynaklarından Türkiye'yi şoka düşürecek bilgiler aktarıldı. Türkiye'nin milli güvenliği ve asayişine yönelik büyük tehlike oluşturan sığınmacılarla ilgili tartışmalar siyasetin de gündemi olmasıyla yeni boyut kazandı. Halkın büyük çoğunluğunun gönderilmesini istediği sığınmacılar, son dönemlerde asayiş olaylarının yanında Türk milletinin sinir uçlarına dokunan hadiselerle de gündeme geliyor. İktidar Partisi A K P, Ümmet ve Ensar Muhacir söylemleri ile sığınmacıların kalıcı olmaları için toplumu ikna etmeye çalışırken, Göç İdaresi kaynaklarından şok bilgileri Yeniçağ edindi. İçişleri Bakanlığı'na verilen listedeki herkes vatandaş oluyor. Göç İdaresi Başkanlığı'nda çalışanların verdiği bilgiler, halktan saklananları göz önünde serdi. Kurumda çalışanı bir personel, vatandaşlık kazanan Afganistan uyrukluların Suriyelilerden daha fazla olduğunu ifade ederek, şu çarpıcı ifadeyi kullandı. Bazı Afganistan dernekleri var, bunlar zaman zaman İçişleri Bakanlığı'na liste veriyor ve o listedeki herkes nasıl oluyorsa vatandaşlık kazanıyor. Yabancı bize işlem için geliyor, bir bakıyoruz vatandaşlık kazanmış, onun bile haberi yok. Diğer yandan vatandaşlık alan Suriyelilerin bir bölümünün işlemler için belli bir komisyondan geçtiği ancak Afganların komisyondan da geçirilmediği öğrenildi. Her gün beş yüz Suriyeli kimlik için gönderiliyor. Göç İdaresi çalışanlarından alınan bir diğer bilgiye göre, Türkiye'ye kaçak giren Suriyeliler büyük şehirlerde kimlik alamadıkları için küçük şehirlere yönlendiriliyor. Günde en az beş yüz Suriyelinin bu şekilde yönlendirildiği ifade edildi. Vatandaşlık meselesinin çok çeşitlilik içeren bir konu olduğunu ifade eden kurum çalışanları, sığınmacıların kimisi kanuna göre vatandaşlık alıyor, kimisi neye göre alıyor onu biz de bilmiyoruz şeklinde aktarımda bulundu. Edinilen diğer bilgilere göre, sınır dışı edilenlerin bir ay içinde Türkiye'ye geri döndüğü iddia edildi. Asıl meselenin ise sınırlarda kaçak girenlerin kaçakçılara bin dolar vererek ülkeye girdiğini ve burada çok büyük rant olduğu aktarıldı.